Sevgili Diyarbakırlılar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sevgili Diyarbakırlılar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Saygıdeğer protokol, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Sas duruş! Rahat!
Sayın Valim, Sayın Yedinci Kolordu ve Garnizon Komutanım, Sayın Protokol üyeleri, çok değerli misafirlerimiz ve sevgili Diyarbakırlılar. Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan birinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen
Program akışını arz ediyorum. İstiklal Marşı'nın okunması, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Bayramı Mesajısı Mehmet Ali Özesmer tarafından Cumhuriyet adlı şiirin okunması, törene katılan okulların ve askeri birliklerin geçişi ve törenin sona ermesi arz ederim.
Bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum efendim.
Hazır ol! Tüfek! Omza! Selam! Dur!
Diyarbakır tarihi süreç içerisinde bu önemli değerlere ve değerlere üretmiş ve ürettiği bu değerleri de bütün dünyayla paylaşmıştır. Saygıdeğer Diyarbakırlılar, Cumhuriyet'in ilanının doksan birinci yılında ilimiz ve ülkemiz geleceğe daha güvenle bakmaktadır. Bireysel hak ve özgürlükler başta olmak üzere toplumsal ve ekonomik alanda hızla gelişen, kendine güvenen, global perspektifte söz sahibi bir ülke haline gelen ülkemizin bu gelişiminden şehrimizde hak ettiği payı alacaktır. Bu önemli gelişmenin hızlanmasını sağlayan ise devletimizin ve hükümetimizin titizlikle sürdürdüğü çözüm sürecidir. Ancak son günlerde yaşadığımız olaylar göstermiştir ki gösterilen iyi niyetle atılan adımlara karşı ön yargıyla yaklaşan ve karanlıktan beslenen kesimler de mevcuttur. Arzu ettikleri yanlış emelleri şehrimize ve bölgemize yaymaya çalışanlara karşı uyanık olmak, huzur, barış ve kardeşlik iklimimize zarar vermek isteyenlerin oyunlarına gelmemek için azami gayret göstermek zorundayız.
Ve itibarla milletimizin bir iftihar vesilesi, mazlum ve mağdur halklar içinde umut kaynağı olmuştur. Her bir vatandaşımın bilmesini isterim ki, Türkiye Cumhuriyeti yetmiş yedi milyon aziz milletimizin ortak eseridir. Aynı şekilde Cumhuriyetimizin sahibi de yetmiş yedi milyonun her bir ferdidir. Kucaklayan bir yapıya kavuşturmuş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimiz kendisini ötelenmiş hisseden küskün, gönlü kırık kesimlerin her birine ulaşmak için samimi bir gayret içindedir. Herkesi eşit ve adil biçimde kucaklayarak kardeşlik hukukunu yüceltecek Cumhuriyetimiz tarihinin en güçlü seviyelerindedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümüne sadece dokuz yıl kala inşallah daha fazla gayret etmek suretiyle büyük hedeflerimize ulaşacak, barış, refah, kardeşlik içinde aydınlık bir geleceği inşa edecek, Cumhuriyetimizi çok daha büyük başarılarla buluşturacağız. Bu düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluş mücadelesini veren, kuruluştan bu yana Cumhuriyeti yüceltmek için gayret gösteren herkesi minnet ve şükranla yad ediyorum. Gerek Cumhuriyet'in ilanına giden yolda, gerek doksan bir yıllık kalkınma ve büyüme hamlesinde istiklalimiz adına canlarını feda etmiş tüm şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha hatırlıyor, onlara Allah'tan rahmet diliyorum.
Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman teri, susandan kaçar da coşana gider. Bugün harp silah ve araçları ne kadar gelişirse gelişsin, gerçek olan bir şey varsa o da harbi insanın yapacağı ve kazanacağıdır. Zafere her zaman son noktayı koyan kahraman Mehmetçikler geçmektedir.
Geçiyor süngüsüyle tarih yazan eller. Geçiyor kükreyerek aslan gibi nefes.